Arkadaşlar bugün ya herro ya merro <laughs> bizim için. Yani bugün beraber akuzatif ve datiflere bakacağız. Ben bunları öğrenirken çok zorlandım. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü bunları Türkçeden anlatan bir kaynak yoktu elimde. Kendi çabalarımla anlamaya çalıştım. Tabii ki şu anda var. Yani vardır herhalde. Ben varım en azından <laughs> şu anda size bunu anlatabilecek Türkçeden. Ben bu dili yedi sene önce öğrenmeye başladığımda bunu bana Romenceden öğrettiler. İngilizceden de değil. Romenceden öğrendim ben bu dili. Ve bunları öğrenirken çok zorlandım. Bugün beraber bu konuya şöyle bir kabaca bakacağız. Yani ben size çok detaylı anlatmayacağım. Benim bugünkü anlatacağım kadar bilmeniz çok önemli. Neden? Bu dili konuşmak istiyorsanız, bu dili geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar bu kuralları öğrenmek zorundayız. Ön yargılarımız var. Şimdi ben birkaç tane arkadaşla, Türk arkadaşla ders yapıyorum. Bu bana nerede lazım olacak ki? Ya ben bunların bana lazım olacak. Abi olmaz. <laughs> Olmaz. Sen beni demeyi bilmezsen bu dili konuşamazsın, ilerletemezsin. Biz bugün Romence'de beni, banayı nasıl kullanırız bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce şunu bilelim. Türkçe'de biz isim nedir biliriz. Yani zamir olarak bilmeyiz de ben, sen, o nedir biliriz değil mi arkadaşlar? İşte bu gramerin kendisidir. Yani ben bir dili gramerle öğrenmek istemiyorum, sadece konuşmayı öğrenmek istiyorum diye bir şey yoktur. Zaten konuştuğun gramerin kendisidir. Ben kendimi tutamıyorum. Ben Türkçe video çekerken <laughs> bunlara girmeden edemiyorum. Şimdi arkadaşlar Türkçe'de yalın hali diye bir şey var. İsmin yalın hali. Yani mesela kalem, yalın hali. Kalemi başka bir şey, i hali. Kaleme, e hali. Mesela Türkçe'de böyle ayrımlar var arkadaşlar. Şimdi tabii ki ben onları anlatmayacağım. Ama bu yalın hali Romence'de nominatif diye geçiyor arkadaşlar. Ben şimdi bu ekranı üçe böleceğim bugün. Nominatifler olacak. Bilmiyorum datifler nereye sığar, onları nereye sığdırabiliriz bilmiyorum. Bir yerlere datifleri koyacağım, bir yerlere de akuzatifleri koyacağım. Ne diyorum ben? Nominatif dediğim yalın hali. Yani hiçbir ek almamış hali. Akuzatif dediğim i hali. Datif dediğim e hali arkadaşlar. Ama biz bugün bunu şahıs zamirleri üzerinde yapacağız. Şahıs zamirleri ne arkadaşlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunların karşılığı Romence'de ne? Eu, tu, el erkekler için o demek, ya kadınlar için o demek, noi, biz, voi, siz, dumneavoastră saygı icabı siz, voi çoğul olan sizdi. Ei erkeklerin ve kadınların olduğu onlar dediğim zaman kullandığım zamir. Bir de ele var arkadaşlar. Sadece kadınlar varsa orada ve onlar demek istiyorsam ona da yele'yi kullanacağım.
Eu, tu, el, ea, noi, voi, dumneavoastră, ei, ele. Bunlar şahıs zamirleri ve yalın halde arkadaşlar. Şimdi biz bugün ne yapacağız? Bu şahıs zamirlerine ek getireceğiz. Yani ben demeyeceğiz de beni diyeceğiz. Ben demeyeceğiz de bana diyeceğiz ve bunları nasıl kullanacağız ve bunları konuşulduğunda nasıl anlayacağız? Bugün bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Nominatif yalın hali dedim. Akuzatif i hali diyelim arkadaşlar biz. Yani beni, seni, onu, bizi, sizi, onları. Şimdi sırayla söylüyorum arkadaşlar. Ma, te, ıl, o, ne, va, ıy, le. Ma, te, ıl, o, ne, va, ıy, le. Beni, seni, onu, bizi, sizi, onları. Şimdi bir de bunun dativini de yazalım. Sonra bunların arasındaki farklara bakalım. Dativ dediğimizde arkadaşlar e halindeki, yani bana, sana, ona, bize, size, onlara. Nasıl yapıyoruz? Sırayla onu da söyleyelim. Im, ıt, ıy, ne, va, le. Im, ıt, ıy, ne, va, le. Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi detaylı anlatmayacağım. Bunların tabii ki bir de uzun halleri var. Ama hiç onlara girmeyeceğim. Bu kadarını bilsek bize günlük hayatta konuşmamıza fazlasıyla yeter. Anlamamıza, doğru anlamamıza fazlasıyla yeter arkadaşlar. Şimdi örneklerle bu harika bilgilerimizi taçlandıralım. Mesela arkadaşlar asuna fiili. Asuna aramak arkadaşlar. Telefonla aramak. Akauta alçeva, o bir şeyi aramak, böyle kaybettiğim bir şeyi aramak, o akauta. Biz şimdi asunayı çekimleyeceğiz. Eu sun, tu sun, yel ya suna, noi sunam, voi sunat, yey yele sun. Şimdi arkadaşlar artık yani benim videolarımı izlediyseniz biz Romence'de bütün fiilleri zamirlere göre çekimliyoruz. Bunu öğrendik. Yani eu da aramayı başka şekilde söylüyorum. Tu da başka şekilde söylüyorum ve bunları biz zaman içerisinde konuşarak, ezberleyerek kombinliyoruz, yazıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Neyse. Eu sun, tu sun, el ya suna, noi sunam, voi sunat, ye yele sun dedik arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki seni arıyorum. Seni arıyorum. Seni neydi arkadaşlar? Tablomuza geri dönelim. Te. Seni te. Te sun. Seni ben arıyorum. Te sun. Seni arıyorum. Geniş zamanda kullanıyoruz şu anda arkadaşlar. Geniş zaman. Yani hem geniş zaman hem şimdiki zaman, biliyorsunuz Romence'de geniş ve şimdiki zaman aynı şekilde kullanılıyor. Biz onu cümlenin ya da e, konuşmanın gidişatına göre anlıyoruz. Geniş zamandan bahsediyor, şu andan bahsediyor. Harika değil mi? Bence de harika arkadaşlar. Şimdi Eu te sun. Ben seni arıyorum ya da ben seni ararım. Te seni, sun bana göre çekimledim çünkü arayan kişi benim. Ama şöyle demek istersem sen beni arıyorsun. Tu ma sun. Sun sonunda i var, yazmışımdır bir yerlere. Tu ma sun. Sen beni arıyorsun. Mesela demek istiyorum ki sen işte onu arıyorsun, o da erkek. Tamam mı? Maskülen birisinden bahsediyoruz. Sen onu arıyorsun. Nasıl söylerim arkadaşlar? Tu ıl sun. Tu ıl sun. Sen onu arıyorsun. Oradaki ıl yeli refer ediyor arkadaşlar. Onu. Ya da bir kızı arıyor diyelim. Sen onu arıyorsun diyeceğiz ama aradığı kişi kız. Tu o sun. Tu o sun. Sen onu arıyorsun ya da sen onu ararsın. Bir tane daha örnek yapalım arkadaşlar. Ne diyelim? Ne diyelim arkadaşlar? Bizi arıyorsunuz. Siz bizi arıyorsunuz. Voi ne sunat. Voi siz, ne bizi sunat arıyorsunuz. Eu sun, tu sun, el ea suna, noi sunam, voi sunat. Siz arıyorsunuz. Kimi arıyorsunuz? Ne sunat. Bizi arıyorsunuz. Burası bence bu kısmı <laughs> on kere izlerseniz okeydir arkadaşlar. <laughs> Neden böyle diyorum? Ben bunları çok çalıştım arkadaşlar ya. Oturup saçımızı da orada ağartmadık arkadaşlar. Bunların anlamları başka da. Yani oturup bunlara ben tablo yaptım yani. Hepsini yazıyordum. Nominatifler, işte akuzatifler falan filan, uzatmayayım, boş verin. Bunlar zaten gerçekten sizi ilgilendiren <laughs> şeyler değil. Devam ediyorum. Şimdi datiflere geldik arkadaşlar. Datifler yani e halinde. Şahıs zamirlerimiz e halinde. Bana, sana, ona, bize, size, onlara. Bunları hemen şöyle bir sıralayalım. Eu için ım, tu için ıt, yel için ıy, ya için ıy, noi için ne, voi için va, onlar için yani ye yele için le kullanacağız arkadaşlar. Im, ıt, ıy, ne, va, le kullanacağız arkadaşlar. A supune arkadaşlar. A supune. Söylemek. Tamam. A supune söylemek. Şimdi biz bunu nasıl çekimliyoruz? Öncelikle bir şahıs zamirlerine göre çekimleyelim. Eu spun, ben söylerim. Tu spui, sen söylersin. El ea spune, o söyler. Noi spunem, biz söyleriz. Voi spuneți, siz söylersiniz. Ei ele spun, onlar söyler.
Ben sana söylüyorum. Ben sana söylüyorum diyeceğim arkadaşlar. Eu îți spun. Eu îți spun. Îți sana, spun, eu spun. Orada çekimledik ya az önce. Eu da spun haline geliyordu. A spune fiili. Eu îți spun, sana söylüyorum. Şeyi nasıl söyleriz arkadaşlar? O sana söylüyor. O sana söylüyor. Evet. El îți spune. El îți spune. Yani fiili yele göre çekimledik şimdi de. Spune. El îți spune, o sana söylüyor. Siz bize söylüyorsunuz. Siz bize söylüyorsunuz. Voi ne spuneți. Voi ne spuneți. Arkadaşlar. Siz voi ne bize spuneți söylüyorsunuz. A spune fiilini vo'ya göre çekimledim. Spuneț'ti. Ne spuneți bize söylüyorsunuz. Aslında bu konu arkadaşlar hiç de öyle gözle büyütülecek bir konu değilmiş. Gel gelelim ki bir önceki videomda söylediğim gibi bir şeyi bilirsen çok kolaydır, bilmezsen çok zordur arkadaşlar. Bu da onlara örnek olsun arkadaşlar. Şimdi biz bu konuyu artık biliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam, hocam, <laughs> tabii ki hoca camide. Ben asla da hoca değilim bu arada. Öğretmen olduğumu da düşünmüyorum şu anda. Henüz değilim. Neyse. Ben nereden bileceğim hangi fiili işte datifde kullanacağım, hangi fiili akuzatifte kullanacağım? Arkadaşlar bu da artık yani sizin bileceğiniz iş, oturup çalışacaksınız. Oturup çalışacaksınız arkadaşlar. Yani hangi fiilde ma kullanılıyor, hangi fiilde işte ım kullanılıyor. Bunu hem kullandıkça hem de artık Türkçeyi çevirerek mesela asculta, a asculta fiili. Sen Türkçe'de buna ne dersin? Beni dinle. Ya beni dinle imperatife giriyor. Onu bir sonra yapacağız. Ben bu işareti çok kullanıyorum bu araya. Bu hareketi neyse. Mesela seni dinliyorum. Seni dinliyorum. Ne kullandık biz? İ halini kullandık. Seni. İ hali neydi? Te. Te ascult. Seni dinliyorum. Te ascult. Eu ascult. Tu ascult. El ea asculta. Noi ascultam. Voi ascultați. Ei, ele asculta. Asculta derim arkadaşlar. Neyse. Seni dinliyorum. Te ascult. Seni dinliyorum. İşte arkadaşlar bakın a asculta'yı ben i halinde kullanmışım. Ama gel gör ki arkadaşım. Cred diye bir şey var. Mesela bir tanesi bu. Ee, mesela sana inanıyorum değil mi? Akrede inanmak arkadaşlar. Sana inanıyorum. Biz nasıl söyledik bunu Türkçe'de? E halinde söyledik. Sana inanıyorum. Yani ıt değil mi? Şimdi normal şartlarda bu anlattıklarıma göre ıt cred dememiz lazımdı ama hayır demiyoruz. Te cred diyoruz arkadaşlar.
İşte böyle istisnalar da var. Şimdi bu demek değil ki arkadaşlar çok zor bir dil, biz bunu nasıl öğreneceğiz falan filan, öyle bir şey demiyorum asla. Asla öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu dili böyle Türkçe anlatanlardan öğrenirseniz çok kısa sürede mantığını anlayıp sonra da artık kendi çabalarınızla ve konuşarak kısa sürede öğrenirsiniz. Bu öyle gerçekten çok tatlı bir dil arkadaşlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani biz bunları bilmeden, bu bilgilere de böyle açık olmadan da dili öğrenemeyiz. Kısa bir şey daha söyleyeyim. Sonra bu videoyu da bazı bilgilerle kapatmak istiyorum. Bilgi derken kendi deneyimlerimle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Biz bugün nominatifi gördük, yalın halini, akuzatifi gördük, i hali diyelim ona. Datifde de e halini gördük arkadaşlar. Bir de bunun imperatifi var, yani emir kipi. Beni dinle, yemek ye. Bunu da göreceğiz. Bir de genitif var, iyelik eki arkadaşlar. İşte onun kitabı, benim evim, onun köpeği falan filan. Onlara da daha sonra geliriz. Şimdi benim söylemek istediğim şu arkadaşlar. Güzel bir topluluk oluştu. Özellikle Roman arkadaşlar çok güzel yorumlar yapıyorlar ve gerçekten bu bilgilerden faydalanıyorlar. Ama içimizde, kendi içimizde parmak gerçekten onu geçmez. Yemin ederim onu geçmez. Birkaç tane tip var. Ben de bilmiyorum o tipler ne yapıyor <laughs> burada. Gerçekten bilmiyorum. Yani beni etkilemiyor. Yani ben ne bana harika öğretiyorsun diyenlere inanıp böyle böbürleniyorum, ne de işte saçma sapan <laughs> yani komik yorumlar yapanlar benim işte bazı videolarımla ilgili, ne de onların yorumlarını düşünüp böyle şey yapıyorum. Yani bu değil konu arkadaşlar. Benim söylemek istediğim şu. Ben şimdi Roman arkadaşlarla dersler de yapıyorum. Ve insanlar Türkçeyi tutkuyla öğrenmek istedikleri için çok hızlı öğreniyorlar. Ve gerçekten ilk başta özellikle biz sondan eklemeli bir dil olduğumuz için bu da onlara çok garip geliyor. Yani benim, senin, sensin, işte sizsiniz, bir sürü ek var bizim de gördüğünüz gibi eklediğimiz değil mi kelimelere. Bu da onlara çok garip geliyor. Aynen bize bu akuzatif datiflerin garip gelmesi, feminen maskülin garip gelmesi gibi onlara da garip gelen, anlaması, idrak etmesi ilk başta böyle garip gelen şeyler var. Ama insanlar öğrenmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Türkçe zaten şöyle bir dil de biz Romence vardır. Vallahi içinizde böyle düşünenler de vardır. <laughs> Kapatın Allah aşkına. Eğer öyle düşünüyorsanız kapatın. Niye? Bence biz eğer bu ülkede yaşıyorsak, bu ülkede çalışıyorsak, bu ülkede eğitim görüyorsak bence biz bu dili güzel öğrenmeliyiz arkadaşlar. Bu insanlar Türkiye'ye gitmeyi düşünmedikleri halde, oraya yerleşmeyi düşünmedikleri halde bir dili kurallarına uygun şekilde konuşmaya çalışıyorlar. Kurallarına uygun şekilde öğrenmeye çalışıyorlar ve bundan zevk alıyorlar. Ve bu süreçte de gerçekten hızlı bir şekilde öğrenebiliyorlar dili. Ve dili öğrenmek onlar için eziyetten çok renkli bir şeye, işte hobiye falan dönüşüyor. Ama bizim için arkadaşlar eziyete dönüşüyor. Öncelikle biz bir kere kafamızda çözeceğiz bu dili öğrenme olayını. Yani ben bu ülkede yaşıyorum. Ben bu ülkenin insanlarıyla etkileşim halinde olmazsam burada hayat çekilmez. Bu, bunu bir kere kabul edeceğiz. Bu Romanya'ya özel bir şey değil. Almanya'ya da gitseniz aynı şey. Amerika'ya da gitseniz, ya her, herhangi bir yere, dünyanın herhangi bir yerine gittiğinizde Oranın natif dilini konuşmadığınız zaman arkadaşlar her zaman dışarıda, her zaman izole hissedeceksinizdir. Bu benim fikrim. Tabii ki şey, Türklerin olduğu bir güruhla bir köyde yaşamıyorsanız, öyle yerler de var çünkü yurt dışında. Bükreş'te de var şu anda öyle bir yerde. Bence bu da değil. Ben burada yaşıyorsam buranın güzelliklerini, buranın kültürünü, buranın e, ne bileyim adetlerini, geleneklerini, göreneklerini öğrenmek, bunlar ufuk açıcı şeyler. Bunlar şey değil. Aa, bana ne falan değil arkadaşlar. Bunlar bizi geliştiren, güzelleştiren şeyler. Ben bugün zaten gene bir şey sinirlenmişim. Bunu da burada bu videodan çıkarıyormuşum gibi bir vibe aldım ben kendimden. Burada yaşamak isteyip burada yaşayan aynı zamanda ama bu dil kendisine çok zor gelen birçok arkadaşım var. Bana zaten yazdığınız mesajlardan o kadar çok ortak yönlerimiz olduğunu anlıyorum ki. Ve sizlere kendi bildiklerimi anlatmak istiyorum. Gerçekten paylaşmak istiyorum. Ama bana söylemeniz lazım arkadaşlar. Mesela bana yazın. Ben arkadaşım ma diyorlar, ben anlamıyorum ya, bununla ilgili bir video yapar mısın? Ya da işte ya bunu Romenler soruyor arkadaşlar. Ya Türkçe'de bunu böyle kullanıyorsunuz, neden? Neden işte birinde lar diyorsunuz, birinde ler diyorsunuz? Neden diyor ya? Ve konu konuyu açıyor, başka şeyler de öğreniyor sadece bir soruyla. Biz işte ben de öyleydim. Bekliyoruz. <laughs> Bize vahiy gelmesini, o dilin böyle bir kodlanmasını falan bekliyoruz. Ve işin sonucunda da yıllar geçiyor, yıllar geçiyor. Ve diyoruz ki arkadaşım ben beş senedir buradayım, daha öğrenemedim ya, bu çok zor bir dil değil. Değil arkadaşlar. Anlatanlar olmadığında benim gibi geç öğrenebilirsiniz. Ama şu anda anlatan birileri var. Ben de görüyorum. Bir sürü kişi var şu anda Romence anlatmaya çalışan. Size en uygun, size hitap eden anlatım şekli olan kişiyi bulacaksınız, seçeceksiniz ve emek vereceksiniz. Bu dili öğreneceksiniz. Benim fikrim böyle. Biz nereden buraya geldik ya? <laughs> Neyse, umarım sizi sıkmamışımdır arkadaşlar. Eminim birçok arkadaşım bunları duymak istiyordu. Ben onlar için bu videoları yapıyorum gerçekten. Eğer yardımcı olmamı istiyorsanız, eğer gerçekten Romence ile ilgili çözemediğiniz yerler olduğunu düşünüyorsanız ve benim size yardımcı olabileceğim bir şey varsa lütfen bana yorumlarda yazın. Ben size elimden geleni yapayım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok az örnek yaptık ama bu konuyla ilgili örnekleri de çoğaltabiliriz isterseniz. Özel hayatımdan daha az bahsettiğim, daha çok ders yaptığımız nice dersleri arkadaşlar. Hoşça kalın.